Ve izâ qîle lehum urka'û lâ yerka'ûn. Onlara rükû edin dendiği zaman rükû etmezler. Yani boyun eğin. Allah'ın emrine uyun dendiği zaman bakarsınız ki tabii canım elbette yani ama her konuda uymamız gerekmez diye Allah adına hükümler beyan etmeye çalışıyor. Ya öyle aa, ben günde beş kere namaz kılacağım, yok şu bu, bu bana göre değil kardeşim, kusura bakma. Tamam amenna ve saddakna, biz de Müslümanız ama sınırlarını ben kendi çizdiğim bir Müslümanlığı isterim. Allah'ın çizdiği Müslümanlığı değil. Öyle mi? Hadi bakalım. İslam teslimiyet demektir. Kayıtsız şartsız teslim oluyorsan Müslümansın. Benim şartım var. Şimdi savaş sırasındasınız. Düşman, düşmanı pusuya düşürdünüz. Şeyi, tüfeği dayadınız. Teslim ol diyorsunuz. Diyor ki teslim olurum ama şartım var. Böyle bir şey olur mu? Eğer şart ileri sürebiliyorsa demek ki adamı teslim alamamışsın. Evet ya Rabbi tamam ben sen e, eyvallah haşa. <laughs> Ama ama yani bu çağımızın da şartları var yani onda hayatın bir takım gerçekleri var. Öyle mi? Peki tamam serbest. Buyur istediğini yap. Tam teslim olmayı istiyor Cenab-ı Hak. Tamam ya Rabbi baş üstüne. Baş üstüne dediğin, dedikten sonra yapamadıysan yap, ya Rabbi ben suçluyum. Gene baş üstüne demektir o.
Modern İslam, Yandex İslam, İslam yapmışlar gerçekten.
Tabi hiç kimse kendisinin dinsiz olduğunu kabul etmek istemez. Yani hiç kimseye kafir diyemezsiniz. Şimdi aklıma geldi. Bu başörtüsüyle ilgili ilk toplantılardan birisiydi. T G R T'de bir açık oturum yapıyoruz. Yanımda da hala televizyonlarda arada sırada gözüken bir zat var. Şimdi o başörtüsünün aleyhinde konuşuyordu. Şimdi bugünlerde lehine dönmüş gibi gözüküyor. Şimdi yan yana oturuyoruz. O başörtüsüyle ilgili böyle aleyhte bir takım şeyler konuştu. Ben de ona dedim, reklam arasında dedim ki ya konuşabilirsiniz tabii. Allah sana cehenneme gitme hürriyetini vermiş dedim. Kullan bu hürriyetini dedim. Olur mu öyle şey dedi. Olur mu öyle şey, ne demek falan. İşte olmazsa dedim ona göre konuş.
Allah sana cehenneme gitme hürriyetini vermiş, kullanıyorsun, kullan dedim. Kabul edemiyor. Olur mu öyle şey diyor. Onun için bunu ara sıra da söylüyorum. Ama çok önemli bir şey olduğu için sürekli söylenmesi gerekiyor. Kim olursa olsun, ateistler de dahil, herkes kendini dindar sayar. Yani dindar sayarken Allah'ın kulu sayar ha, başkasının kulu falan değil. Yanlış değerlendirmeyin. Kendini Allah'ın kulu sayar. Ama o dine kendisi tanım verir. Dini kendi tanımlar. Allah'ın tanımladığı dini istemez. Hesabına gelmez çünkü o. Sınırlarını kendi çizdiği dinin dindarlığıdır. Ya da bağlı olduğu grubun çizdiği dinin dindarlığıdır. Dindarıdır. Bir. İki. Hiç kimse kendini müşrik saymaz. Ama hiç kimse.